Ya şimdi nöro hakkında ne düşünüyorum? Nöro zor bir sınav gibi. Çünkü hani ben şuradan anladım nöronun zor bir sınav olduğunu. Laboratuvar videosu almaya gittik. Hani hocanın yanına. Hoca normalde beni azarlar, gönderir falan. Çay ikram etti. Oğlum dedi, yani iyi misin dedi. Nasılsınız dedi. Hocam dedim iyiyim. Nasıl bu kadar iyi olabilirsin dedi. Derslere gitmediğimi ben o an fark ettim. Ben derslere gitmiyormuşum. Ha tabii temsilcilikte şöyle bir olay var. Derslerin %60'ına gitmek zorundasın gibiymiş. Ama ben oraya kesinlikle birisini gönderiyorum. Kendim gitmesem de gönderiyorum. Kendim gitmezsem yardımcımı veya yardımcımın yardımcılarını kesinlikle derste bulunduruyorum. Ya şimdi şöyle, nöro zor bir sınav. Bu kadar. Bilgim nöro hakkında bu kadar. Ben bir dakika arkadaşlar. Alo. Kardeşim bak. Sipariş süresi geçti diyorum. Geçti. Sipariş almıyorum ya. Abi sen dün bana yazdın mı almak istiyorum diye. Alsaydın ya. Al.
Ya nöro beklediğim gibi gelmedi. Dediğim gibi çalışırım, karşılığını alırım. 80'ler, 82'ler. Hep vardır yani. Hatta bana diyorlar mutlu olmak için ne yapıyorsun? Ben mutlu olmak için notlarıma bakıyorum arada bir. Yani açıyorum. Diyorum ne güzel zamanlardı ama bu nöroda, nöro bir başka yani. Nöroda bir kelime çıkıyor karşına. Nükleos, bakıyorsun neymiş, iyi anladım diyorsun. Sonra bir ganglion çıkıyor. Onun diyor periferdeki hali falan. Tamam onu da anladım. Böyle toparlamaya çalışıyorsun. Diyorsun ki 6 saat falan çalıştım, iyi çalıştım. Bir bakıyorsun bir slide gitmiş. Bir slide. Ben zaten anlamıştım bize 2 hafta boş verdiklerini. Hani bir mantık aramıştım zaten bunda. Meğer bunun içinmiş. Çünkü yetişmiyor. Yetişmiyor. Yani zamanla bağlantılı değil senin anlaman. İstediği kadar zaman versin sana. Anlamıyorsun ki. Hiçbir şey anladın mı? Elimi buna koyuyorum ki kafama girsin diye. Girmiyor çünkü.
Hani tıptaki ikinci yılımdayım. Şu zamana kadar sınavları çat pat vererek geçtik yani. Bu da bana yetiyordu aslında. Hani geçecek not alayım, hani fazlası hani böyle bir tane bile fazlası, yarım puan fazlası umurumda değildi. Atıyorum sınav haftamız 4 haftalık bir süre var diyelim sınava. Abi ben son haftası çalışırım. Son haftasına kadar gezer tozar işte o kafeden bu kafeye, o okey ekibinden bu okey ekibine işte gezerim. Yani ben böyle bir insanım abi. Ben rahatıma düşkünüm. En sevdiğim dizinin yeni sezonu mu çıkmış? Sınava 2 gün kalsa da paşalar gibi yatarım, mis gibi de izlerim yeni sezonu. Neyse, kantindeyiz. Ya abi herkes ders çalışıyor. Yok böyle bir şey ya. Hani ben kendim ders çalışmayı seven biri değilim. Hani bana göre değil. Ben giderim masa tenisimi oynarım. Kimseyi bulamazsam duvarla oynarım. Yani bu kadar. Yoldan çeviririm insanları, tavla atarız. Onları da şey yaparım, çeviririm yoldan. Hani ben böyle bir insanım abi. Keyfime bakarım, 40'ımı 50'mi alırım, sınıfımı geçerim. Bu kadar.
Aslında beyinle ilgili o kadar ilgi çekici şey var ki onları öğrenirken keyif alıyorsun. Yani nasıl öğreniriz, nasıl hatırlarız, uyurken beynimizde neler olur falan derken bir büyüleniyorsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Gülsüm.
Ben Dilruba, kendimi tanıtayım öncelikle.
İlk ben tanıtayım.
Ben tanıtayım.
İyi tamam, hadi sen tanıt.
Tıptan bahsedeyim biraz. Tıpta yüksek ortalama yapmak aslında çok da zor bir şey değil. Yani neye çalışacağını bileceksin. Çıkmışları tarayacaksın, iş bitti. Her komitede de bundan farklı bir şey yaptığım yok açıkçası. Aslanlar gibi çalışırım, komiteme girerim. İyi de geçer ama sonuç hüsran. Bir de o kadar ağlıyor ki kanka ben mahvoldum, kesin kaldım, hiç çalışamadım, ne yapacağım?
Ay kesin kaldım.
Tamamdır, bakıyorum.
Kesin kaldım, kesin yani.
Kanka sakin ol, hep çıkmıştı, yapmışızdır.
Hayır.
Ola ki düşük aldın, sonraki komitelerde ben sana yardım ederim, rahat ol.
Açıyorum. Aa, çok iyi bir not almışım. Sen?
40.
Abartıyor arkadaşlar, hiç ağlamıyorum. Sadece çok az ucundan gergin oluyorum. Ya mesela ilk komite online'dan çıkmışız. Ders çalışmak hakkında hiçbir fikrimiz yok ya. Bir de oturmuşum ben full origo insersiyo çalışmışım. Sınav bir geliyor, sinir. Ya hadi buna nasıl gerilmeyeyim ya? Hele bir de sınavdan önce. Bütün beyin nöronlarım bay bay gidiyor. Çalıştığım hiçbir şey hatırlamıyormuş gibi hissediyordum ya.
Niye dedim? Çok çalışıyorsun falan dediler ki bence normali bu. Kimse ders çalışmıyor. Çok çalışmak gerekiyor çünkü bir yerlere gelmen için hep bana çok çalışmam gerektiği öğretildi ve ders çalışmadığım anları hatırlamıyorum. Ben ilkokulda da hoca saat yapın derdi. Millet yeşil kartona saat 3-5 çizer getirirdi. Ben mukavvasını alırdım, iki boyutlu yapardım, akrebini koyardım oraya. Çalıştırmaya bile başlayacaktım ki ilkokul bitti, ortaokula falan geçtik. Ben çok emek verdim, hep emek verdim. Üniversite sınavına çok çalıştım. Artık ders çalışmam diyordum. Meğer ben daha çok ders çalışmak için ders çalışmışım. Ben zaten ders çalışan biriyim ama burada ders çalışmadığım her saniye notum düşüyor. 100, 99, 98, 97. Ben bunu düşünerek, anksiyete krizleri geçirerek her gün ders çalışmak için uyanıyorum. Düşünsenize uyanıyorsunuz. 6.30'u 3 geçse bende bir krizler başlıyor. Diyorum ki daha çok çalışmalıyım. Bugün 3 dakika geç yatmalıyım. Neden? 3 dakika geç kalktığım için.
Sonra sahneye anatomi çıkıyor. Kaslardan, kalpten sonra zaten sinir sistemini görmek bir şoka uğratıyor seni. Çünkü hemen hemen hiçbir şeye aşinalığın yok. Hani lise bilgisiyle omurilik soğanını, beyinciği ismen biliyorsun. Ki sonra o da değişiyor. Omurilik soğanı oluyor medulla oblongata.
Sonra oluyor bulbus.
Tamam, eyvallah.
Bir de şey oluyor, mielensefalon da oluyor, onu da söylersen.
Tamam, yapılmayacak şeyler değil. Önündeki yarık, arkasındaki oluk falan derken öğrenmeye başlıyorsun. Oluyor yani, yapılmayacak gibi değil.
Olmuyor arkadaşlar, yalan söylüyor.
Bunun uğruna sivilce çıkartmadım mı? Çıkarttım. Saç dökmedim mi? Kel kaldım ya resmen. Hastanelik olmadım mı? Oldum. Serumlu fotom bile var yani.
Böyle olunca o büyüyle, nörolojinin büyüsüyle içinde oluşan doktorlar Levent, ben bu komiteye olan inancımı kaybettim arkadaşım deyip uzaklaşıyor.
Neyse, vaktim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Alo. Evet hocam. Sınav açıklandı mı? Sınav açıklanmış.
Telefon
Hocam ortalamamız kaç acaba? 40. Vallahi hocam ben çalıştım. Ben kaç aldım bilmiyorum yani. Ben çalıştım hocam. Şimdi biz bakarız. Teşekkür ederim. Kaç lan? 40.
Adam olana çok bile.
Yani.
Tamam.